Merhaba kıymetli kardeşlerim. Allah'a olan sevgimizi, bağlılığımızı ve inancımızı daha derinleştiren bir yolculuk yapıyoruz. Her bir ismi Allah'ın bizlere sunduğu bir rahmet olarak kabul edelim. Bu videoda Rabbimizin ElKuddûs ismini ve onun hayatımıza dokunuşunu konuşacağız. ElKuddûs, her türlü eksiklikten uzak, mutlak temiz. Eksiksiz olan bir şey var mı şu dünyada? İnsan hata yapar, unutur, yorulur, kirlenir. Zaman her şeyi eskitir, güçlüyü zayıflatır, yeniyi eskiye çevirir. Mükemmel dediğimiz her şeyde mutlaka bir eksiklik vardır. Çünkü yaratılmış olan her şey kusurludur. Ama işte bir tek o, her şeyden münezzeh. ElKuddûs, her türlü eksiklikten, kusurdan, noksandan uzak olan, mutlak temiz, mutlak mükemmel. Onun ilmi eksilmez, onun gücü azalmaz, onun varlığına zaman işlemez. O, hiçbir şeye muhtaç değil ama her şey ona muhtaç. Düşünsene, biz bile ruhumuzun derinliklerinde temizliği arıyoruz. Gönlümüz bazen kirleniyor, ruhumuz yıpranıyor, vicdanımız sarsılıyor. Bize huzur veren şeyler, hep temiz olan şeyler değil mi? Temiz bir hava, temiz bir kalp, temiz bir niyet. Çünkü aslında biz ElKuddûs olan Rabbimizin mükemmelliğine özlem duyuyoruz. O halde asıl temizlik sadece bedenin değil, kalbin, ruhun, niyetlerin temizlenmesi. Allah'ın bizi temizlemesine izin vermek, günahlardan arınmak, kirlenen kalbi tövbeyle yıkamak, ruhu Rabbine yönelterek huzura erdirmek. Çünkü gerçek huzur ancak her türlü eksiklikten uzak olan El-Kuddûs'a yönelmekle bulunur. Dostlar, öğrendiğimiz her isim, Rabbimize olan sevgimizi artıran bir ışık gibi olmalı. Ya Rabbi, bu isimlerin nuruyla bizleri aydınlat, her karanlıkta bizlere yol göster. Dualarımıza cevap ver, bizlere huzur ve sükunet ver. Yeniden görüşmek duasıyla Allah'a emanet olun.